Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün doğanın bir mucizesine sizinle tanıklık olacağız hep birlikte.
Kafamı vurdu.
Bugün hayvan doğum videoları izleyeceğiz ve tepkilerimize bakacağız. İğrenç şeyler değil bunlar.
Ya.
Hayvanlar doğanın mucizesidir. Hadi başlıyoruz.
Mervan çok seviyordun
Tamam, görecek şimdi
Bir
köpek doğacak şimdi.
seni.
köpek doğumu izleyeceğiz. Hamile bir köpek.
Köpek doğumu, köpek doğumu çok çirkin değil. Ben gördüm.
Köpeği çıkarıyor.
Ben kendi gözümle gördüm.
Anne bir köpek. Bir gün Cesur da böyle köpek çıkaracak.
Ben
Cesur! Cesur! Cesur ne yaptın?
hiçbir şey yok.
Pitbull doğurdu.
Ama yalaması çok hoşuma gitmiyor aslında.
Yalıyor.
Abi çıkan sese bak.
Aa, bende ses de yok.
Yalayarak çıkarıyor.
Bizde ses yok.
Ama durun öyle demeyin. Cesur'un çocuğu bu.
Ha şimdi ö, ö, yiyor bir de onun deriye de.
Cesur'un çocuğu bu. <laughs> Yemiyor yemiyor, temizliyor. Bak bak ya, kardeşi de orada.
Ben deri yemiştim bir kere gördüm.
Ka- kanki diyor, geldin diyor.
Oha, neresinden çıkar?
<laughs>
Vales kendine gel. Ya oğlum öyle deme, hayvanlar.
O kadar da şey değil köpek doğumu ya.
Oğlum bak.
Enes bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sen sen de çocuğunu yalayacak mısın ilk doğduğunda?
Ya aynı şey mi?
<laughs>
Sen de.
<laughs>
Ah.
Küfür etme, küfür etme. Heh.
Tamam.
Tamam bak ne güzel işte doğdu ya. Yalama artık sen de yeter. <laughs>
O, o çıkan ses iğrenç.
Tamam, kedi doğmuş şimdi. Kedi salmış uyuyor. Aha.
Baba baba baba.
Ikın, ıkın küçük nimet.
Ke kedi şey yapıyor. Doğurduktan sonra gö e, göbek bağını ısırarak yiyor. Kopartıyor.
Derisi.
Hadi kedi. Bak küçük kedinin ayakları gözüktü.
Çıkacak şimdi. I yapacak, çıkacak bak.
Küçük kedinin ayakları gözüktü.
Bak şimdi itecek, çıkacak bak. İtecek, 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 itiyor.
Küçük kedi çıkarıyor.
İtiyor.
Geri çek şimdi şimdi.
Belgesel bunlar. Doğanın kanunu, yanlış bir şey değil.
Niye? İzlesene.
İzliyorum zaten.
En Vales gözünü çıkardı.
<laughs> Çıkıyor.
<laughs>
Aha kedi ayakları çık. Aha.
Ya
Aa
Spiderman gibi
kıyamam.
çıktı.
tırmanıyor kedi.
Ya kıyamam.
O ne lan fare?
Evet, fareye benziyor bunlar ilk doğduklarında.
Fare değil. Ne güzel ya. Bak tatlı tatlı çıkıyor abi.
Ya çok tatlı.
Tamam.
Ya ben ben niye hayvanları kurtardım az önce ya?
Mervan köpek, Mervan köpek de acı çekiyordum lan.
Çünkü onun dışında bir kaplama vardı.
Beyler çıkıyor, sakin olun. Sessiz olun.
Oğlum bu ne ya?
Hadi çık artık. Aha.
Aa.
Aa saldı. Aha saldı kedi.
Kediler hiç takmıyor, kediler hala emziriyor orada.
Allah! Allah, kan dökülüyor, kan dökülüyor.
<laughs>
Aa.
Verdi coşkuyu. Küçük kedimiz dışarı çıktı.
Allah!
Aa.
Şimdi göbek bağını ısıracak, göbek bağını ısıracak.
Çok güzel la.
Hayır hayır.
Lan.
Ya ne diyorsun Mami?
Büyümeye hazır küçük kedimiz. Bak. Bak orada bak. Bak minnacıktan tipe bak be.
Oğlum kanadı yazık ya.
Tipe bak ne kadar güzel.
Ya kıyamam ona. Onu.
<laughs>
Yerim onu.
Ezdik, öldürdü.
Kediye basıyoruz, dur. <laughs>
Yerim onu.
Ya yemesin onu, yemesin onu, yemesin. Oldu Mervan.
Abi ben yılan, yılan hayatımda nefret ettiğim en büyük hayvan ya.
Şimdi şimdi yılan çiftleşmesini ve doğumunu izleyeceğiz.
Bana diyordun Mervan.
Hazır mısın?
Hayır.
Oğlum yılan çok güzel, bacağından sarıyor böyle yavaş yavaş sarıyor, yukarı doğru çıkıyor, düşünsene.
Bak. Yılanlar çiftleşiyor. Bak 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 nasıl çiftleşiyorlar bak. <laughs>
Böyle seni böyle sardığını düşünsene.
Hayır hayır dur bekle ya. Dur çocuğu şey yapma bak.
Oğlum çok güzel lan bak.
Ne, ne güzel şey yapıyorlar bak.
Düşünsene kolunu böyle sarıyor.
Ya.
Evet işte.
<laughs>
Böyle
Evet anne hazırlanmış. Çıkarıyor.
Minicik yılanlar var lan.
Aa çıkarıyor.
Çok tatlı.
Küçük yılanını çıkarıyor poposundan.
Yemin ederim kus...
Vallahi kusacağım gerizekalı.
Dur çöpe kus, üstüne kusma. Ya oğlum öyle değil, bu doğanın bir mucizesi Mervan.
Evet. Ya bak ne kadar güzel bir şey, görmüyor musun?
Kız, kız, kız.
Ha.
Mervan ne kadar güzel bir şey,
Ah.
Küçük yılan topçukları çıkıyor.
görmüyor musun? Ya ne kadar şirin şeyler ya. Sol, Mer Enes sendeki solucan gibi jelibon var ya.
Oğlum minicik yılan. Oğlum çok tatlı lan.
Ha.
Oğlum çocuk harbiden.
Çok güzeller lan.
Oğlum çocuk harbiden kusacak ya. <laughs>
Oğlum çok...
Zürafa doğumu. Ha ya çocuğunu doğuracak Mervan.
O şu an işiyormuş gibi.
Hayır Mervan.
Ya Mervan çocuğunu doğuracak, sıvılar akıyor.
Çocuğunu doğuruyor.
Ben mi doğuracağım?
Evet.
Ayakları çıktı.
Abi şuna bak, sallanıyor orada sıvı.
<laughs> Abi çok ilginç bir görüntü şu anda, iki tane bak.
Abi de kameraya döndü. <laughs>
Bakın bakın nasıl doğuracağım diyor şu anda.
Eğlenceli bir şey benziyor.
Oğlum çok değişik bir şey lan.
<laughs>
Abi ben bu videoyu izleyince Allah büyük diyorum. Oradan iki bacağı zor çıktı. Birazdan tüm vücudu çıkacak.
Evet. Nasıl çıkacak hepsi oradan?
Şu an zürafa var orada poposunda.
Değil mi lan?
Aa vallahi çok büyük mucize ha.
Lan bir de yürüyor, içindeyken yürüyor manyak lan.
Ya abi bayağı uzun sürüyor bunun doğumu yalnız ha. Aa geliyor.
Allah!
Geliyor. Aa!
Allah!
Yırtılacak orası şimdi. Orası yırtılacak.
Aa bak bak dışkılıyor.
Cart diye
Bak bak
Oğlum tabi
yırtılacak lan.
dışkılıyor dışkılıyor.
zorluyor şu an.
Dışkılıyor.
Oğlum hem sıçıyor hem doğuruyor.
<laughs> Abi.
<laughs> Oğlum nasıl oluyor lan bu? Allah oğlum oradaki sıvısı sallanıyor.
Zürafamız dışkılar. Hayır, ben buna teknikel yönden bakıyorum. Dışkılarken bir yandan da doğum yapıyor, zorluyor.
Bence benim dediğim gibi çıkması için kaynağını olması için.
Değil mi? Ikınırken yanlışlıkla sıçıyor.
Ya <laughs>
<laughs>
Bağırsakları çıkacak şimdi. Öldü lan.
İki büklüm olmuş hayvan.
Boynu kırıldı.
Bir şey söyleyeceğim. Bana biri bunu açıklasa, içerideyken nasıl oksijen tüketiyor, nefes alıyor?
Ya hortum var. Mervan cahil misin Mervan?
Lan hortum göbeğinde. Hayır, hortum zürafalarda yok.
Hala zaten güveğinde zaten.
Zürafalarda yok.
E, bebeklerde de aynı şey oluyor.
Ya bilmiyorum Mervan, git kitabını oku.
<laughs>
Çıkıyor, sen şu an belgesele odaklan. Yani bir saat saatler oldu yani.
Harbiden, harbiden yani.
Doğru artık yani zürafa bey. Sal artık.
Lan bir düşmedi.
Sal o bebeği. Aha düştü ucunda ucunda düş artık.
İşte rahatlayalım artık hadi.
Kıçını salla, kıçını salla.
Rahatlamamız lazım.
<laughs> Sen öyle mi yapıyorsun Muhammed?
Rahatlatıcı videolar.
Muhammed. <laughs>
Ay kafasına bak.
Yalnız büyük doğdu. Bayağı büyük doğdu oğlum.
Oğlum harbiden lan.
Oha sadece arka bacaklar çıkmadı daha.
Oğlum
Vücudun yarısı.
Şuna bak, bir, bir kendisi kadar bir zürafa çıkardı şu anda.
kafasının üzerine düşecek, ölecek.
Şu an vücudun yarısı çıkmadı.
Oğlum düşecek, düşecek, ölecek lan.
Allah Allah
Arka bacaklar.
Oha
Gördün
Öldü lan.
oha.
mü?
Allah.
Gördün mü?
Saldı abi, coşkuyu verdi. Coşkuyu verdiği anda zürafa bir anda lak diye bıraktı bütün her şeyi.
Oğlum lan nasıl rahatlamıştı şimdi var ya.
Lan tipine verim senin, şuna bak, sallıyor kafayı.
Evde zürafa besleyelim mi?
Oğlum bu ne ya?
<laughs> Zürafa.
Şimdi, şimdi fil doğumunu izliyoruz.
Story resmen ya.
En mükemmeli bu oğlum.
Filimiz, anne filimiz doğurmak için hazır.
Just see the start of the embryonic sac appearing.
Hatta ucundan ucundan biraz vermiş coşkuyu.
<laughs> Oğlum çocuk mu?
Hadi.
<laughs>
Nerede? Aşağıdan mı çıkacak?
Aa bak sallanıyor.
Oo!
Oha!
<laughs>
O şapladı lan. <laughs>
Ne yapacak?
Kuyruğuyla şaplak attı bebeğe.
If you Doesn't seem to be in any distress whatsoever.
Hadi.
She
Aha çıkıyor.
Ah.
seems to know exactly what's
Çıkıyor.
Abi o sıvı ne?
going on. Here we can start to see
Abi o sıvı ne?
Ya kardeşim doğum
the main
Be
sıvısı
part of the
bebeğin sıvısı işte.
ya, bu kadar sorgulama.
appearing. She's bearing down to try and
Kanka birazdan sıvı kan çıkacak birazdan.
Muhammed ayakta izliyor Muhammed.
help it on its way.
Aha.
Of.
Aha
Yes, the legs are starting
Oh!
çıkıyor fil.
to come out now.
Aa kanlar da çıkıyor.
Oh!
Lanet.
Oğlum çok güzel lan.
Muhammed çıldırdı.
Ya bu ne Muhammed, nasıl sevebiliyorsun?
<laughs> Niye elini?
Çıkıyor bebek fil çıkıyor. Bebek fil çıkıyor
Enes!
Niye elinizi taşıyorsun?
Mervan, bebek fil çıkıyor.
Enes!
Enes!
Mervan çıkıyor bebek fil.
Oğlum çok güzel.
Mervan çıkıyor bebek.
Çok güzel.
Allah!
Çok güzel.
Mami azdı, Mami çıldırdı.
Çok güzel.
The sac is mostly filled with fluid at the
Mami dur Mami.
Oğlum çok iğrenç.
moment, which is
<laughs> Hayır öyle deme be.
Ağlıyor lan fil,
trying to down forward.
Tatlı lan.
But
ağlıyor.
Doğanın mucizesi çocuğumuz geliyor Mervan.
here's the baby starting to appear. We can see the hind legs and the tail
Enes, Enes üstüne kusacağım çocuğumuz geliyor.
Enes.
Aha.
Of of of.
Mami Mami sakin ol.
squeezing down, and here it comes.
Aa!
And wow, it's very quick.
Oha içi çıktı lan.
Oha! Aa, ağır çekimde bir de.
Sanarsın kur.
O abi kan fışkırıyor. Ne haber?
Sanarsın kurban kesti.
The baby's hit the floor and this stage isn't
Oha.
Oğlum yalnız bebek
really
Oğlum içini dışına döktü lan fil.
kafa üstüne düştü ha.
Oğlum öldü fil.
Evet fil öldü.
incredible.
Ölmez
Yaşayamaz o şimdi.
Öldü lan.
oğlum ölmez. Hayvanlar daha güçlü.
Ya bir daha izletme şunu ya.
Lak diye düşüyor bak.
Oğlum.
Lak diye saldı bebeği.
Oğlum kafası kırıldı lan.
<laughs>
Bildiğin coşku verdi yani dünyaya Mervan. İyi ol Mervan.
Orhan da yıkıyor böyle şimdi de. <laughs>
Ya bak şu
Çok tatlı.
Sure the hind leg.
tipe bak. Şu tip güzel değil mi? Bir bak.
Evet minicik çok tatlı. Mervan.
Kanları sayma. Kanları saymazsan daha iyi.
Mervan yapma.
Ha bak şimdi bak
Bak bak yürüyemiyor.
Bak bak bak.
şimdi bak.
Bak Cesur'un ilk
Ha ayağa kalktı tamam.
<laughs>
hali gibi yürüyemiyor lan.
Bak abi.
Bak bak, te bak temizlenmiş hali çok
Staring at this new
Bak
tatlı.
world.
şu anki hali çok güzel.
Yemeğim gözlerim yaşardı izlerken
And here the
Mervan kan
Bak yürüyemiyor bak.
first few tentative steps.
Mervan kan görmeye dayanamıyor herhalde bak.
Bak nasıl yürüyor bak.
Shaking,
Şuna bak lan.
Abi insan, ben çok kan vermeyi seven bir insanım ama hayvanlar da o...
but walking, licking.
Ne güzel giriyor lan baksanıza.
Abi bak çok güzel ya.
<laughs> Çok güzel.
Şuna bak.
Ama yürürken çok tatlı.
All three elephants.
yüz on sekiz kilo doksan beş santim doğdu Mervan.
It's the only way I could actually caught and film. And after watching uh, some baby elephants, can certainly be.
Enes ç- çocuğumuza bir isim vermemiz gerekiyor. <laughs>
Seahorse deniz atı doğmuş şimdi bak.
Doğru zaten.
Bu da çok başlıyor başlıyor doğurmaya başlıyor bak.
Aha bak bir şeyler oluyor bak bak.
Titriyor titriyor titriyor.
Bebekler içinde şu anda. Sal, sal beni diyor bebekler.
Şu an
Aa bak karnı.
Aynen.
Aha bak become more. Aha bir şeyler oluyor.
<laughs> Mervan İngilizce okumaya çalıştı.
Saldırganlaşıyor saldırganlaşıyor.
<laughs> Until
Ah.
Aha sonunda aha çıktı.
finally. Allah!
<laughs> Bebekler.
Allah!
Abi küçük deniz atı hepsi.
Oğlum.
Allah!
Bunlara nasıl isim
<laughs>
Oğlum hepsi, hepsi bir daha doğursa ne
koyuyor acaba?
Allah!
olur lan?
Şuna bak.
Acaba nasıl isim koyuyor?
Oğlum deniz atı niye niye çok yok oğlum?
Biz denizde hiç görmüyoruz.
Niye niye harbi bu kadar çok doğuruyorlar?
Evet. Bak bunların her biri bu kadar doğursa denizi fetheder.
Allah!
<laughs> Harbi denizi fethedecek kadar deniz atı var.
<laughs> Ordu yapanlar harbiden.
<laughs> Şuna bak oğlum. Hepsi bu kadar doğursa.
Aynen.
O mu harbiden dünyayı deniz atı ele geçirir lan.
Hiç görmedim denizde biliyor musun?
Şu bak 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 şimdi bir tane pırt yapacak çıkacak.
Bak bak hepsini salıyor yavaş yavaş.
Hang on diyor bak, hang on diyor. Hala bitmiyor diyor bak bak bak.
Ama hala.
Şimdi yavaş yavaş çıkıyor.
Ah sal bak bak bir tane.
Allah!
Şimdi so
Aha.
Abi bir tane mer mermi
teker teker.
<laughs> Ve, ve...
gibi çıktı pırt <laughs> Abi ay.
Şuna bak, her yerde bin sekiz yüz tane doğurdu oğlum.
bin sekiz yüz.
bin sekiz yüz taneyi bin sekiz yüz
bin sekiz yüz çarpı
Lan nasıl
tane daha doğursa.
bin sekiz yüz.
saydılar, saçmalığa bak.
Kanka ortalama diyorlar, saymadılar.
Saymıştı oğlum. bin sekiz yüz tanesi bir bin sekiz yüz tane daha doğursa var ya, deniz atı olur her yer.
Oğlum o bin sekiz yüzü de çarpacaksın bin sekiz yüzü. Oğlum dünyayı deniz atlarıyla geçirecek. Bunların soyu mu tükeniyor şimdi?
On, otuz iki bin dört yüz <laughs> doğuruyor acaba?
Abi şimdi deve. Deve doğumu izliyoruz.
Oğlum çekiyor lan.
Ah ver bebeği ver.
Ama, ama zararlı bir şey bence bunun yaptığı.
Bilmiyorum.
Hayır oğlum, adamın işi bu.
Ama doğal olarak şey yapamaz mı ki?
Yardım ediyor.
Evet, doğal şey.
<laughs> Ya yapma dur.
Ama bir saniye, doğal hallerde doğal bir şekilde do doğuramaz mı ki?
Adam eliyle çekti.
Doğal bir şekilde belki yardım ediyordur, belki zalimlik yapıyordur, şu
Yok
Ha belki.
an bilmiyorum.
oğlum, hayır abi, hayvan o zaman şey yapardı.
Ha bağırıyor lan, ağzı açık bağırıyor, yazık lan.
Evet.
Hayvana yardım ediyor belki.
Yardım ediyor da.
Ay pa- pardon.
Belki daha kolaydır onun için bu. Çünkü
Ama şimdi belki bebe zarar veriyordur, onu çekiyor. Bak ne biçim çekiyor görmüyor musun?
Ama yok oğlum, bunlar çok ke-, bunların kemikleri çok şey güçlü.
Yok oğlum, adamlar adamlar bilinçlidir.
ya hayvan zarar geldiğini bir şey zaten izin vermez, baksanıza.
Oğlum çok kötü bağırıyor lan.
Bu şey ee, neredeymiş? Doğal yaşamda bir devenin doğumuna yardım ediyor. Ya bunlar normal çok uzun sürede doğuruyor. Acı çekiyor. Belki böyle hızlısı daha iyi olabilir.
Aynen. Belki doğurunca ölüyordur falan.
O zaman
Hadi.
Ha,
tüy, tüyleri biter değil mi?
Çıkar.
ölme ihtimali falan vardır yani.
Hadi.
Bazı hayvanlarda var.
Ayakları çıktı, hadi çek.
Çek.
Çek ıhın.
üç, iki, bir çek.
Hadi abi!
Ihın yani.
Oğlum bunun da dışında bir katman var.
Hayır hayır. Bak ben bunu bunu şey olarak düşünebiliriz.
Mervan sakin ol Mervan.
Doktorlar da insanın doğmasına yardım ederken böyle yapıyor yani.
Evet. Evet.
Böyle mi yapıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Öyle mi yapıyor yani?
Aynen çekiyor çıkarıyor.
Hayır oğlum, onlar bek...
Ya böyle de bu kadar çok çekmiyor yani. <laughs> Bebeği böyle çekmiyor.
Hadi. <laughs>
<laughs> Bak, baksana onun kemiği yani şu anda insanın bizim şu an kemiğimiz kadar sert yani bu çocuğun kemiği.
Oğlum düşünsenize, tam çekerken şuradan kırt ediyor, kırılıyor.
Yok oğlum, sert sert bunlar.
Bak düz çekiyor.
Aa kafası burada lan.
Evet kafası orada.
<laughs> Ne zannettin onu Mervan?
<laughs> Yeni bak gözü yok ama. Gözü yok ama.
Var oğlum gözü.
Oğlum
Açılmamışlar herhalde.
Evet.
ağzını açtı.
Deveyle zürafa benziyor zaten.
O da ağlıyor bak şu an, o da bağırıyor.
Oğlum çıkmıyor.
Aa, çıktı çıktı çıktı.
Hadi.
Aa çıktı.
Hadi. Aha saldı. Aha çocuk.
Kan çıkacak şimdi, kanı bekle. üç, iki, bir.
Bak bir şeyler çıkıyor, bir şeyler çıkıyor.
Allah be.
Ne çıktı?
Oo! Bağırsakları çıktı. <laughs>
Allah.
Adam öldü.
Ne yapıyor?
Adam da kusuyor.
Nefes almasına yardım ediyor.
Ağzını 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 üflüyor. Bak.
Nefes aldırtıyor.
Doktor. Tamam şimdi panda doğumu izleyeceğiz. Bence bu çok güzel olabilir.
To survive a three-day labor is
Lan lan lan.
Bence de.
Bak bu pa- panda doğumu
unheard of.
<laughs>
çok güzel olacak bence bak.
And yet she is trying.
Evet, çok güzel hayvanlar.
Oğlum şu bembeyaz tüy kan, kan olursa ben ağlarım.
Ya hayır ama oğlum yapacak bir şey yok.
Hem nesilleri tükeniyor.
Doğanın kanunu bu, insanlarda da oluyor.
A breakthrough.
Aha çıkarıyor. Ver çocuğu. Aha saldı kendini. Doğum zamanı bebeğim.
Oğlum ne yapıyor lan doğururken?
<laughs> Ayaklarını tutuyor.
<laughs> Abi yer çekim var, nasıl çıkacak orada?
<laughs>
<laughs>
Remote mu çıkacak?
Oğlum doğururken bile tatlı lan.
Çok şirin lan.
Ana!
Aha.
Bambu, bambu vermiş.
Aa, attı baba.
<laughs>
Ana.
E çok küçükmüş yavrusu.
Oğlum bu kadar küçük mü çıkıyor bende? Ben büyük bir şey.
Oğlum panda mı lan o?
Ben de az daha büyük sanıyordum. Birazcık daha büyük sanıyordum.
Oğlum o ne lan? Kedi lan o.
O fare
<laughs>
Ben
yavrusuna benziyor.
Evet fare var.
ben büyük çıkar sandım var ya.
Kedi oğlum o, kedi kedi.
Yani
Oğlum bundan bu nasıl çıktı?
<laughs>
Direkt attı itti görmedim ben.
Min Min is
evet, evet.
Kolaymış,
a daughter.
Pa- pandalarınki en mantıklısı
kolaymış doğumu.
Except for a marsupial like a kangaroo,
oğlum. <laughs> Valla.
O en az en az acıyı bu çekiyor, bir de yuvarlana yuvarlana doğuruyor.
giant pandas give birth to the smallest
<laughs>
Çok tatlıydı.
babies relative to body size.
Oğlum çok iyiymiş lan bu.
Eğlenceli bayağı doğum.
Keşke panda olarak da olsam.
But for a usually
<laughs> Ya var.
Aynı fikirdeyim.
Min Min's has unused love.
<laughs>
Oğlum çok güzel lan. Çok güzel doğurdu.
Ya kıyamam
Large births are always difficult,
Nefes nefese
ya.
and it's little wonder.
kaldı diyorum yuvarlamaktan.
Ya annem çok tatlı.
At seven and a half ounces, Min Min's baby is almost double the
Tamam, bunu şimdi mutlu olduk yani. Pandaları seviyorum.
Tamam burada bitirelim
average size of
Tamam, evet mutlu son, hadi mutlu son.
bence, güzel bir son.
Gergedan.
Şimdi en güçlüsünü göreceğiz abi. Şey bu. E, gergedan doğumu.
Oğlum yumuşak mı olacak kanka şey gibi.
Gergedan.
<laughs>
Bak çıkıyor bak.
Oğlum şey nasıl
Abi
Ya gene, gene böyle
hatırlamıyor musun?
abi bu, bu nasıl bir şekil?
patlarsa.
Bak bak abi, gergedan güçlü böyle.
Kanguruyu hatırlamıyor musun?
Ah, güçlü hayvan böyle.
Aynen.
Bir sıksa kendini direkt çocuk fırlayacak zaten.
Mermi mi sıkıyorsun oğlum, bu ne?
Yalnız boynuzu bak. Bak kafa çıktı. Kafa çıktı şu anda. Bak orası kafası.
Abi gene yırtılacak, patlayacak, bak bak gördün.
Bir, o, bak gözü orada.
Başka fil gibi olacak.
Önüne bak kıpırdıyor bak kıpırdıyor.
Ayakları var orada.
Kafası bak şeyi var.
Kafası ayakları.
Burnu var. Aha çıktı.
Ay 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 sakın yırtılma, sakın yırtılma.
Lak.
Ay!
Hayır hayır yırtılmadı. Daha yırtılmadı.
Yırtılmadı oğlum.
Daha yırtılmadı.
İyi Mervan iyi.
Bekle gelecek bir şey.
Oo!
Vay.
<laughs> Üstünü çıkardı.
Ya.
Aa baba. Baba ben doğdum baba. <laughs> Ayağa kalk küçük.
Sap baba.
Mervan sakin.
Enes tansiyonum düştü, tansiyonum ölç.
Çok güzel.
<laughs>
Bak bak doğdu bak. Abi ne tatlı ya. Bak kötü değil bu.
Sen sana dokunamazsın bile lan.
Ben dokunurum lan.
Dokunurum oğlum. Allah lan çok güzel.
Aha, aha.
Baksana.
Getirin lan bir tane hayvan.
Yani bu öldürür ha, insan öldürür yani bunu.
Öldür de o şu sana, sana girdiğini düşünsene şunun. <laughs>
Evet.
Hayır o küçük olan bile öldürebilir yani. Hayvan gibi.
Ben şu anda bir şey yapamaz. <laughs> Daha
Evet.
Küçük olan şu anda kanepe kadar.
yürümeyi bilmiyor.
Ay ayağa kalkamıyorum şu an.
Biraz boynuzu çıksın var.
Oğlum çok ya güzel ya.
Oğlum ko
Duvara delik açmışlar bak.
Ay yürüyemiyor salak.
O boynuzun falan girdiğini düşünsene.
<laughs> Oğlum çok tatlı, öyle demeyin, çok tatlı.
Ama çok güzel.
Abi yok, ben, ben mi anormalim anlamıyorum, bunlar mı anormal?
İğrenç demiyorum çünkü doğanın doğanın bir kanunu Mervan'ın midesi kaldırmıyor çünkü kan görmeye
Çok güzellerdi bence.
Ben hayvanların kan görmesine dayan şey yapmasına dayanamıyorum.
dayanamıyor.
Ama şunu kessek
Evet.
Acı çekmesi.
dayanırdım.
<laughs> Ayıp ya.
<laughs>
Deli ya.
Ben yani biraz garip. Belgesel izlerseniz siz de böyle şeyleri öğrenebilirsiniz. Biz de belgesel izledik.
Belgeseller güzel. Evet.
Sadece <laughs> bizim tepkimiz gibi bir şey oldu bu videoda.
Evet.
Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ üstteki butona tıklayarak güzel bir videoya gidebilirsiniz.
Benim kafam bu sefer benim kafam.
Muhammed'in kafasındaki videoya tıklayın ve gidin.
Hello. <laughs>
Ben bekliyorum.
Hadi Enes bize özlü bir şey söyle.
Kanalıma kan kanalıma abone ol.
Hadi söz.
Dibini görmediğin su birikintisine taş atma. Yoksa bir gün üzerine sıçrar.
Amcanın sözü. O amcanın sözü.
Aa, amcamdan duymadığım bir şey söyle.
<laughs> Tamam. Ee, Akakçe kara gün içindir.
Yükleniyor.
Ne?
O da amcandan.
Hayır o benim sözüm.